Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash of Clans oynuyoruz. Videomu beğenip like atmayı unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Bugün köyü geliştireceğiz. Önceki videodan sonra bayağı kastım. Duvarları geliştirdim. Arkada da şey yaptım. Barbar heykelini kaldırdım. Ee, işte bu kadar arkadaşlar. Bugün işte görev tamamlamaya çalışacağız. Şuradan görevler seçip tamamlayacağız. Ee, ben görev almıştım en son. Süresi bitmiş. Bırakalım hemen görevi ve başka bir göreve geçelim. İki taş madeni yok etmekle başlayalım ilk önce. Bu bölümde üç tane görev yapmayı düşünüyorum. Yapabilirsek. Taş madeni var mı? Evet var arkadaşlar. Kaybetsem bir şey olmaz aslında. Taş madenini alalım, o bizim için yeter. Şöyle devlere şey bastım. Ee, kalkan bastım ki devler hasar almasın diye. İlk okçu kulesini yıktılar, evet. Kaybettik herhalde. Ama en azından taş madenini alabildik. O bizim, o bizim için yeter arkadaşlar. Dün neden video paylaşmadın derseniz, dün bayağı işim vardı. Yani arkadaşlar dün video paylaşamadım. Bunda taş madeni var mı? Evet var arkadaşlar. Barbar seçelim ki her tarafa yayılsınlar. Tam yayıldılar her tarafa. Bunlar alsın. Taş madenini alabilirler. Alırlarsa bizim için iyi olacak. Yarın sabah arkadaşlar Minecraft gelecek. Dördüncü bölüm yani. Ben bu geceden Minecraft ayarladım. Yarın video olarak hemen size dönebileceğim yani. Görev bitiremedik arkadaşlar. Bunda taş madeni var mı? Yokmuş. Neyse biz buraya saldırıp parasını alalım. Tamam, biz buradan saldırmaya başladık. Oradan duvarı kırdılar. Şu anlık yıkıyorlar, evet. Sonra güzel gidiyoruz. Belediye binasını yıkarlarsa bizim için daha iyi olacak. Ve yıktılar.
yedi bin beş yüz lira verdi. O bizim için iyi yani. Başka bir yere saldıralım. Görevi bakalım tamamlayabilecek miyiz? Evet, taş madeni var. Biz dev alalım şuradan. Dört tane barbar yıkar zaten buradan. Devlerin kalkanını hemen aktifleştirdim. Kimse devlere saldıramasın diye. Ve başlasın. Şuradaki barbar öldü eziciye. Tamam. Şimdilik yüzde elli aldık. Bence iyi. Ve bir dakika otuz saniyemiz de var. Yani çok video çekmek, yani çok çok dakikalık bir video çekmek istemiyorum. Videomuz çok kısa olmasını istiyorum. Şu anda dört dakika olmuş. Videolarım bu kadar kısa oluyor arkadaşlar. Neden kısa dersiniz? Benim işim var arkadaşlar derken mücadele tamamlandı. Hemen yeni mücadele alalım. Bu neymiş? yedi ezici yok et. Bunu yapabilirim arkadaşlar. Devimiz var mı? Var. Tamam, güzel. Videodan sonra biraz şey yaptım. Yıldırım iksirini yükselttim. Aa, ben görev almayı unuttum arkadaşlar. Hemen alayım. Hemen görev alıp başlayalım. Ee, ne yapacağız? Kulübe alacaktık. Ben şuradan kulübeleri alayım. Yok. Ben şunu şuraya çekeyim arkadaşlar. Tamam. Hmm. Yani az parası olan bir köy istiyorum ama küçük olacak. Yani bizim için yağmalamak iyi olur. Mesela ba- bakın burası güzel. İnşaat kulübeleri buradaymış. Hemen yıktık. Hemen devlerimizi de yolladık. Bunlar savunmaya alsın bence. Ee, şey arkadaşlar kale savunması varmış. Galiba devlerin hepsi öldü. Milyonlar tarafından ölecekler. Galiba burayı alamadık.
Biz alabildiğimiz kadar aldık. İki tane inşaatçı evi aldık arkadaşlar. Son bir tane daha alırsak bu görevi de tamamlıyoruz. Ve altı dakika olmuş. Neyse biz kaybedelim şu anlık. Yani yeni sürümüz geliyor, evet. Neyse büyü üretmeye gerek yok arkadaşlar. Sürüm, sürümüz bize yeter. İyi bakalım. Bence burası iyi bir köymüş. Ee, buranın da klan desteği varsa çok üzülürüm yani. Klan desteği bayağı güçlü. Tamam, buradakiler de alsın bunları. Arkadaşlar şu anda yedi dakika olmuş. Yorumların altına görev yazarsanız çok sevinirim. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Buradan bir tane inşaat evi kırılmış. Devler normal yerlere saldırmaya başladı. Ben hemen buradaki parayı alıp hemen sizlere dönüyorum. Arkadaşlar ben köyü aldım. Hemen bu görevi de bitirdik. Yeni mücadele alalım. Bu neymiş? otuz bina yok etmemizi istiyor inşaatçı savaşlarında. Bunda da yirmi okçu kulesi istiyor bizden. Boksör dev kullanarak bir yıldız kazanacakmışız. Hemen boksör devlerimizi alalım. Bu görevi de yapıp videoyu kapatalım arkadaşlar. Bir dahaki videolar için bu videoya beş like gelmesini istiyorum. beş like gelirse yeni videolar gelir arkadaşlar. Ben devleri şöyle yerleştireyim. Üçü de yerleşti. Üçünün kalkanını da açtım. Şimdi arkadaşlar bunlar savunmalara saldıracaklar. Evet arkadaşlar. Videomuz şu anda dokuz dakika olmuş.
Devlerimiz ölmek üzere. Yıldız alamayacak diye düşünüyorum arkadaşlar. Alırlarsa mutlu olurum. Zaten bir savunma kaldı, o da havai fişek arkadaşlar. Bunu da kırdılar. Belediye binasını alırlarsa hemen hemen çıkacağım. Ve aldılar arkadaşlar. Çıkalım hemen. Arkadaşlar yeni bir mücadele daha topladık. Mücadele puanı. Videomuz bu kadardı. Videomuza beğenip like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın. Bu tür içerikleri seviyorsanız videomu abone olup like atmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.